Cumhuriyet Mahallemizdeyiz. Cumhuriyet İlkokulu'nun ve Ortaokulu'nun hemen arkasındaki bir alandayız. 2000 metrekarelik boş ve park alanı olarak ayrılmış bir yerdi burası. Burasına ilişkin olarak çok büyük talepler vardı. Çünkü etrafta çok fazla hane var, çok fazla çocuk var ve buranın bir an önce düzenlenmesini, hem bir yeşil alan olmasını hem de insanların rahat rahat nefes alabilecekleri bir alan olması talep ediliyordu. Mustafa Bey, muhtemelen sizde o görüntüler vardır. Şimdi gösterirsiniz.
<laughs> Biz de ona bakıyoruz. Bir şey değil.
Evet, o görüntüleri de izledikten sonra şunu söyleyebiliriz. Cumhuriyet Mahallemizin yol ihalesini yaptığımız dönem içerisinde hem yolları hem de kaldırımları yaparken o ihalenin içerisine dahil ettiğimiz bir yerde. Umarım herkesin keyif alabileceği ve kenti de nefes aldıran bir alan haline gelir. Hem otopark alanları ayrıyetten düzenlendi ki haneler en azından araçlarını düzgün bir şekilde park edebilsinler. Hem de bu hanelerde yaşayan aileler de burada keyifli vakit geçirsinler istiyoruz. Hayırlı olsun Efes Selçuk, hayırlı olsun Cumhuriyet Mahallesi.